Arkadaşlar, şimdi örnek bir uygulamaya devam etmek istiyorum. O yüzden switch bloğumuzu comment ile kapatıyorum. Seçtikten sonra seçilirken C T R K, elinizi C T R'den çekin. C T C yaparsanız C T C comment'ten geliyor. Yine aynı comment bloğunu oluşturabilirsiniz. Geri almak için de yine şunu kullanabilirsiniz. Veya C T R K. Elinizi çekin C T R'den. C T U da uygulayabilirsiniz. Geri aldım. Yine commentledim. Örnek uygulamam şu olacak. Bir sayının yüzlük dilimlerde nereye geldiğini bulmaya çalışacağız. Burada yukarıda sayımız mevcut. Var number eşittir yirmi. Biraz daha kompleks bir uygulama yapmaya çalışacağım. If bloğumu yazdıktan sonra burada şunu söyleyeceğim. Eğer number büyüktür sıfırsa, hatta büyük eşittir sıfırsa ve number küçük eşittir yüz ise şeklinde bir blok yazabiliyoruz. Bakın, bu büyük eşittir anlamına geliyor. Sıfırdan büyük eşitse, sadece büyüktür de kullansaydık bu sefer sıfır hesaba katmazdı. Sıfırdan büyükse demek. Sıfırdan büyük eşitse şuradaki ve işareti iki tane kullanıyoruz. Ve işareti ise Ctrl K, Ctrl D yaptım. Bu arada daha okunaklı hale getirmek için ve sayı küçüktür ve eşittir yüz ise, yani iki şart birden sağlanırsa anlamına geliyor bu. O zaman console write line number is between zero and one hundred. Şimdi bu şu anlama geliyor. Eğer sıfırdan büyük eşitse, yüzden küçük eşitse sıfır yüz aralarında bir sayıdır gibi bir mesaj vermiş olduk. Else durumunda ise else if diyorum. Bu sefer if'de ise bakın, burada şunu söylemem gerekiyor. Number büyüktür yüz ise, neden? Çünkü eşittir'i ben burada kullandığım için artık yüzden sonra, yani yüz birden başlaması gerekiyor. Number büyüktür yüz ise and number küçük eşittir iki yüz ise şeklinde. Kontrol yine şurada sayının yüz ile iki yüz arasında olup olmadığını olduğunu yakalayabiliriz. Yani yüz bir ile daha doğrusu iki yüz diyebiliriz. Bunun dışında kalan bir blokta ise örneğin else diyelim.
Ama burada bir de if yazayım. Şöyle ki number büyüktür iki yüz ise, çünkü eşittir burada kullandık. iki yüz ise ya da number küçüktür sıfır ise ya da ya, ya da pipe dediğimiz karakterle kullanıyoruz. İki tane pipe. Ctrl K, Ctrl D yapıyorum. Daha okunaklı hale getirmek için. Peki ya da y ya da buradan anlama geliyor. Sayımız iki yüzden büyükse veya sayımız küçüktür sıfırsa bu şu anlama gelir. Bu şart sağlanıyorsa veya bu şart sağlanmıyorsa if bloğuna if bloğuna if bloğuna giren herhangi birisi sağlandığı sürece, örneğin bunu gündelik hayattaki şöyle bir şeye benzetebilirsiniz. Ben size diyorum ki benim için Ahmet'i veya Ayşe'yi çağır diyorum. Ahmet geldiğinde Ahmet geldiğinde Ayşe nerede derim. Çünkü neden Ahmet'i ve Ayşe'yi çağır dedim. Ahmet geldi. Hani Ayşe şeklinde bir soru sorabilirim. Çünkü arada ve kullandım. Fakat ben Ahmet'i veya Ayşe'yi çağır dediğimde Ahmet geldiğinde Ayşe niye gelmedi şeklinde bir cevap vermem mantıklı olmaz. Çünkü ben veya kullandım. İkisinden birinin gelmiş olması yeterlidir. Bu şartlarda veya'yı buna benzetebiliriz. Bu arada pipe'ı arkadaşlar Alt G R, klavyenizde Alt G R küçük büyüktür Z'nin solundaki tuş, genellikle Alt G R Z'nin solundaki küçük büyüktüre bastırırsanız zaten sağ altında pipe'ı görürsünüz. O tuşun. Eğer daha önce kullanmadıysanız pipe boru kelimesinden geliyor arkadaşlar. İki tane pipe C, Sharp, Ş gibi dillerde veya anlamına gelir. Dolayısıyla buradaki mesajımız da number is less than zero or greater than iki yüz, yani sayımız sıfırdan küçük veya iki yüzden büyüktür şeklinde bir durumla karşılaştık. Artık burada aslına bakarsanız mesela burada bir else daha yazmaya gerek yok. Neden? Çünkü biz bütün şartları aslında sağladık. Yani öyle bir sayı düşünün ki programcı olarak ona bakacaksınız. Öyle bir sayı düşünün ki üç bloğa girmeme şansı var mı? Örneğin şu an bu üç bloğa girmeme şansı olan bir sayı yok. Tabi integer'da sınırlardan olan sayılardan bahsediyorum. Dolayısıyla bu üç bloğu yazıp else yazmama gerek yok. Ama mutlaka bunlardan birisine girecektir. Neden? Çünkü ben şart sınırlarımı condition boundary, yani şart sınırlarını devreye sokarak doğru tasarlayarak gerçekleştirdim. Bu şartlarda ben uygulamamı çalıştırdığım zaman sayımız on bir olduğu için ilk şartımıza girecektir. Ama sayımız örneğin iki yüz bir olsaydı en son şartımıza girecekti.